Ege İdea Dergi İnşaat Emlak Sayısı, sayfa numarası 52. Ne değişti? Herkes müteahhit olamayacak. Müteahhit de gücüne göre iş yapacak. Ama nasıl? Konut inşaatında yeni bir dönem başlıyor. Yayımlanan yönetmelik ile yapı müteahhitleri kayıt altına alınıp mesleki, teknik ve mali kriterlere göre sınıflandırılıyor. Artık müteahhitler sadece kriterlerini karşılayabildikleri sınıfın izin verdiği inşaatları yürütebilecek. İsteyen değil, zorunlu şartları yerine getiren inşaat yapacak. Başlık: Herkes müteahhit olamayacak. Yapı müteahhitlerinin sınıflandırılması ve kayıtlarının tutulması hakkında yönetmelik yürürlüğe girdi. Firmalar belge almak için Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine müracaat ediyor. Müracaatlar 15 günde sonuçlanıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hazırladığı yapı müteahhitlerinin sınıflandırılması ve kayıtlarının tutulması hakkındaki yönetmelik 30.702 sayılı resmi gazetede yayımlandı. Yapı müteahhitliği yapmak isteyen şirket ve kişiler için önemli düzenlemeler var. Yapı müteahhitliğinde yeni bir dönemin kapısını aralayan bu yönetmeliğin tanıtım toplantısı ise İstanbul Ticaret Odası'nda yapıldı. İstanbul Ticaret Odası'nın Konut İnşaatı Meslek Komitesi öncülüğünde düzenlediği toplantının açılışında konuşan İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Bahadır Yaşık, konut inşaatı sektöründe işi layıkıyla yapan kişilerin bulunmasının önemli olduğunu belirterek, bu yönetmelik sektör açısından çok önemli. Plan, çevre, sağlık ve fen kriterlerine uygun çalışan müteahhitleri sınıflandırırken yeterlilikleri sağlayanları kayıt altına alacak. Yetki belgesi ve yeterliliği olmayanlar oldukça zorlanacak, dedi. İş adamlarına da seslenen Yaşık, birçoğumuz cebimizde 3-5 kuruş olsa şu arsamıza konut yapalım diyoruz. Fakat bazen de onu zamanında tamamlayamıyoruz. Dolayısıyla işini doğru yapanla yapmayan karışıyor. İşte bu noktada yönetmeliğin olumlu etkisi olacağını düşünüyorum, dedi. Yönetmelik hakkında özel bir sunum yapan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mesleki Hizmetler Genel Müdür Yardımcısı Atilla Erenler, yönetmelikte temel amaç yapı müteahhitlerini ekonomik, mali ve teknik yeterliliklerine göre sınıflandırmak. Bu yönetmelik özel sektör yapı işlerini kapsıyor, kamu işleri bunun dışında. Fakat kamu ihalelerine girenler de müteahhitlik kaydını yaptırmak zorunda. Yani kamu ihalelerinde sınıf ihtiyacı yok, numara ihtiyacı var. Riskli yapılar ve riskli alanlarda yapılacak inşaatlar konusunda yeni şartlar da ortaya çıktı, dedi. Yapılan bu sunumda paylaşılan bilgilere göre en büyük iş hacmine sahip grup A olmak üzere H'ye kadar 8 grup var.
Bu gruplara kimlerin gireceği ekonomik ve mali yeterlilik ile mesleki yeterlilik kriterlerine göre belirlenecek. Her bir sınıf asgari iş hacmi, asgari banka referansı ve asgari iş deneyim miktarına göre belirlenip proje bazında üstlenilebilecek iş miktarı tespit ediliyor. Üst sınıra tabi olmayan büyük işleri yapabilecek A grubu ile en küçük işleri yapabilecek. H grubuna kadar bütün gruplar için ticaret odası kayıt belgesi gerekiyorken, H ve G grubu hariç bütün gruplar için bilanço bilgileri ve banka referansı isteniyor. Bilanço evrakı ve banka referansının yeni olması gerekiyor. Ayrıca iş deneyim belgesi ve iş gücü bilgileri H grubu hariç bütün sınıflar için isteniyor. Başlık: Yönetmelik kimleri kapsıyor? Yönetmelik, yapı ruhsatına tabi her türlü yapım işinde yapı müteahhitliğini üstlenecek olan gerçek ve tüzel kişileri kapsıyor. Yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 3 yıl süreyle yönetmeliğin mesleki ve teknik deneyime ilişkin iş gücü yeterliliği ile ekonomik ve mali yeterliliklerden kısa vadeli banka borçlarının öz kaynaklara oranı yeterliliği aranmayacak. Ancak başvuru tarihinden önceki son 3 yıla kadar olan değerler beyan edilir. Ege İdea Dergi İnşaat Emlak Sayısı, sayfa numarası 53. Anlatılan konu 52. sayfadaki "Herkes müteahhit olamayacak, müteahhit de gücüne göre iş yapacak ama nasıl?" başlıklı konunun devamıdır. Yetki belgesinde ölçü nedir? Bu sayfanın başında müteahhitlerin ayrılacağı A'dan H'ye 8 grup ve geçici grubun standartlarını rakamlarla anlatan bir tablo bulunuyor. Başlık: Uygulama nasıl olacak? Yapı ruhsatına tabi bütün yapıların gerçek veya tüzel kişiliği haiz bir yapı müteahhitinin veya bunların oluşturacağı ortak girişimin sorumluluğu altında inşa edilmesi, her müteahhitin yetki belgesi numarası alması esas olduğu belirtildi. Numaranın yapı ruhsatında, yapı kullanma izin belgesinde ve yapım işleri sözleşmelerinde kullanılması zorunlu. Tek parselde bir bodrum katı dışında en çok iki katlı ve toplam yapı inşaat alanı 500 metrekareyi geçmeyen yapılarda, yapı müteahhitliğine ilişkin bütün sorumlulukları üstlenmek şartıyla parsel maliki kendi yapısını inşa edebilecek. Bu durumdaki yapılar için ayrıca yapı müteahhiti aranmayacak. Sadece o yapım işinde kullanılmak ve 5 yıl içinde bir defaya ve tek bir yapıya mahsus olmak üzere yapı sahibine geçici yetki belgesi numarası verilecek.
Başlık: Ortaklık nasıl olacak? H grubu 2 milyon sınırının altında birden fazla iş alıp yürütebilir. Fakat bir parselde 4000 metrekarelik iş varsa onu ikişer binlik iki proje olarak yürütemez. Onun için ortak bulması gerekiyor. Projeyi H grubundan iki ortak birlikte gerçekleştirebilir. Kayıtlı ve H grubu olan müteahhitlerin ortak girişim kurduktan sonra bu girişimi ticaret odasına kaydettirmesi gerekiyor.